Selam baba.
Aleykümselam azizlerim. E, ne zaman döndünüz? He?
Baba, ne yapıyorsunuz? Ağır yük taşımamanızı rica etmiştik sizden.
Ağır mı? Yok, yok, hayır evlatlarım. O kadar da ağır değil.
Artık sizin huzur içinde dinlenme vaktiniz geldi.
Eğer size çalışamayacak kadar yaşlı görünüyorsam merak etmeyin. Üzülmeyin. Daimi istirahat vakti de aslında pek uzak değil.
Allah bize sizsiz bir gün geçirmeyi nasip etmesin. Tek istediğimiz bundan böyle işleri bize bırakmanız. Hepsi bu.
Söyledim ya, öldükten sonra elimi işten çekeceğim. Ama yaşadıkça çalışmalıyım.
Biz de izin
Biz de izin
Göreceğiz.
vermeyeceğiz.
vermeyeceğiz. Göreceğiz.
<laughs> Göreceğiz.
Selam baba.
Selam ey Allah'ın peygamberi.
Selam size azizlerim. Onlar nedir?
Halka dağıtmak için götürdüğümüz artan hububat.
Artan mı? Sizler ağır bir mesuliyetin varislerisiniz. Sizler peygamber çocuklarısınız. Eğer bu sorumluluğu omuzlarınızda hissediyorsanız şunu da biliniz ki halkın huzur ve refahı sizlerin fedakarlığıyla hasıl olacaktır, başkasının değil. Sizler kaç muhtacın ihtiyacını giderdiniz?
Üç ailenin.
Peki ya siz?
Bir aileden fazla muhtaç bulamadık.
İşleri bu şekilde mi sizlere bırakayım? Emaneti bu şekilde mi sahiplerine teslim edeceksiniz?
Bütün şehri dolaştık ve bundan fazla ihtiyaç sahibi bulamadık.
Eğer bu gece bir çocuk aç uyursa vay halimize.
Şüphesiz biz elimizden geleni yaptık.
İnşallah öyledir ve sizler vazifenizi eksiksiz yapmışsınızdır.
Baba, yarın da bunları dağıtabiliriz.
Bugünün işini yarına bırakmamalısınız.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam.
Allah'ın selamı üzerine olsun kardeşim. Durun, ne yapıyorsunuz?
Allah sizi korusun.
Sizin için ne yapabilirim?
Nasıl söylesem Allah servetinizi artırsın. İşittim ki Allah'ın Resulü yalın ayaklıları giydiriyor, yoksulların karnını doyuruyor. Çalışacak durumda değilim. Yoksul bir ihtiyarım ve elime bakan üç aç ve çıplak çocuğum var. Sadece size güveniyorum.
Allah'a güven, Allah'a güven. Gel kardeşim, gel. Biraz dinlen. Çok yorulmuşsundur. Biraz dinlenirsin. Gel şöyle otur. Otur. Nereden geliyorsun?
Komşunuz sayılırım. Evim buraya çok yakın.
Sen bu şehirden misin?
Evet, bu şehirdenim.
Ne dediğini duydunuz mu? Şehrin her tarafını dikkatle dolaştığınızı söylemiştiniz. Ama o bu şehirden. Hemşehrimiz.
Ey Allah'ın peygamberi, sizi haberdar etmediğim için kusurlu olan benim. Yoksa bütün Şam vilayetinde sizi tanımayan yoktur.
Hayır, hayır kardeşim. Belki de utandığın için buraya gelip ihtiyacını bize bildirmedin.
Gerçekten
Çuvalları sırtlayıp evini aramadığım için aslında ben suçluyum. Kardeşim, bunlar, bunlar senin ve şehrin diğer muhtaçlarının malı. Ancak çocuklarım kimseyi bulamadıkları için az önce geri getirdiler. Bize hakkını helal et, bizi bağışla. Rahime!
böyle olsun istemezdim. Sizi incittiğim için beni bağışlayın.
Hayır, hayır sevgili kardeşim. Sen beni vazifem konusunda uyardın. Bunun için sana minnettarım. Gönlünü ferah tut. Sen bugün beni uyarmasaydın, yarın hesap gününde bunun için hesaba çekilecektim. Burada hatamı telafi edebilirim ama orada ne yapardım?
Görüyorsun ya, sen bana çok büyük bir iyilik ettin. Kendinizi üzmeyin. Burası sizin eviniz. Eviniz kabul edin.
Buyurun ey Allah'ın peygamberi.
Eh, e, bu aziz misafirimizin küçük ve tatlı çocukları var. Eğer onları hoşnut edersen Allah'ı hoşnut etmiş olursun.
Memnuniyetle baş üstüne.
Yeldet.
Emriniz nedir efendim?
Ee, aziz kardeşimizin bu buğdayları taşıyacak gücü yok. Ona yardımcı olur musun?
Memnuniyetle.
Bizi bağışla.
İzin verirseniz ona biz yardım etmek istiyoruz.
Ya Nebi.
Bunlar hem tarımla uğraşmana hem de ticaret yapmana vesile olur. Başka bir ihtiyacın var mı? Hadi selametle git. Çocuklarına ve sevgili eşine selamlarımı ilet.